Biz ya. Yeter artık, başlayacağım Squid Game'in üzerine size de ya. Of of. Gene mi ya? Gene mi ya? Bıktım artık ya. Camımı kıracağım artık ya. Oh. Of of. Öf. Evet, ikinci oyunumuza hoş geldiniz. Hiç hoş bulmadım canım. Hiç hoş bulmadım. İkinci oyunumuz şeker kalıbı. Ya yuh, bu oyunu mu da mı oynayacağız? Çocukken oynamıştık ya. Of. Üf. Peki oyun ne zaman başlayacak? Oyun az sonra başlayacaktır. Az sonra oyun salonuna gireceksiniz. Ha? Ama kırmızı ışık yeşil ışıkta hiç oyun salonuna gitmemiştik. Direkt kaçırdığınız gibi kırmızı ışık yeşil ışık oyununa getirmişsiniz. <coughs> O gün de getirmedik. O yüzden böyle yaptık. Bu arada sizin yüzünüzün altında kim var? Lütfen bize söyleyin sizin yüzünüzün altında kim olduğunu. Bu asla söylenmez. Yanıma yaklaşırsan sıkarım. Allah Allah ya. Sıkarım bak. Git ya. Git yerine. Tamam tamam gidiyorum. Oğlum bunların yüzünü öğrenmek çok zor lan. Hmm, ne olacak lan, öğreniriz. Boş ver. Neyse. Hadi be. İkinci oyun başlamak üzere, beni takip edin. Allah, oyuna gidiyoruz lan. Oyuna gidiyoruz. Oğlum ilk defa mı oyuna gitmeye geliyoruz? Ya. Hadi gelin. Hadi gel. Papi yanına dön. Allah. Biz ne yapacağız oğlum? Oğlum bilsem söylerim. Beni şimdi takip edin. Yarışmacılar. Tamam. Ding dong ding dong ding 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 dong dong ding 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 dong dong ding ta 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 ding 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 ta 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 ding ding ta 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 ta. Gelin hadi. Burası. Allah'ım yarabbim, biz nereye geldik? Melon gel. Oğlum gitmiyorlar ki geri. Of tamam geliyoruz ya hadi. Hadi hadi koşun koşun. Aa oyun. İlk defa mı oyun gördün? Yok görmedim. Ee. <clears throat> Ben hayatımda hiç oyun oynamadım. Siz ne diyorsunuz? Ne? Sen çocuk olmadın mı hiç? Yok ben çocuk olmadım ki. Ya yuh olmaz ki böyle. Şimdi sırayla bir, bir şimdi sırayla bir şey alacaksınız, şeker alacaksınız ve o şekeri yerine geçip yapmaya çalışacaksınız. Pumpkin al. Am, üçgen alıyorum ben. Geç yerine. Senin yerin ilk sıra. Oley! Merhaba abi. Merhaba. Herkes gelince oyun başlayacak. Tamam yere atayım mı bunu? Atma, koy.
Atıyorum. Koyuyorum. Allah'ım ne olacak acaba ya? Oğlum bizi öldürecek misiniz? Sizi boş yere öldürmemiz imkansız. Aa tamam. Boş yere öldürmeyecek misiniz? Ama önleri kaybedersek ölürsünüz. İkinci Dragon Fruit. Yeee, kare geldi. Pumpkin sen ne aldın? Ben üçgen aldım. Ben kare aldım. Ah. <coughs> Ah. Hah, tamam. Ben de kare aldım. Tamam. Şimdi sıra Allah arkadaşlar. Ee, internet kapat. İnternet o. Ee, internet şey oldu, o yüzden videomuza devam edelim. Hemen gelelim, geliyoruz arkadaşlar. Mesela Apple'da. Aa, bende mi? Aa, ne var? Ne var bende? <laughs> Bende ne üçgen var ya? Ay üçgen diyorum. Bende niye şemsiye var ya? Şemsiye. Evet şemsiye. Allah Allah, neden konuşmadı acaba? Neyse merhaba. Merhaba. Silaha bak. Neyse. Hadi son üç kişi. Aa benim sıram. Aa, ah. Pardon. Hadi bismillah, bana ne geldi? Kalp mi? Neyse kaç kaç kaç. Kalp geldi bana. Aa pumpkin'i yedirdiler. Aa Dragon Fruit'in üstüne düştüm. Aa. Merhaba. Birazcık dikkatli ol. Tamam. Otur. Benim silahımı atma. Aa, ne kadar kabasınız ya. Hadi bakalım. Diğer kişiler de gelecek. Aa kafam. Kafam. Ay kafam kafam. Hadi siz ikiniz kaldınız. Ya ben niye en sonum ya? Alıyorum. Ne? Bana şemsiye çıktı. Aynı şeyler çıkıyor mu? Aynı şeyler çıkıyor mu? Evet dört yüz elli altı oyun, oyuncu dört yüz elli altı. Evet aynı şeyler çıkıyor. Bana şemsiye çıktı. Of. Kime şemsiye çıktı bir de?
Şemsiye kime çıkmışsa çıktıysa Allah rahmet eylesin, bir de bana. Neyse. Bakın arkadaşlar. Üçgen, kare. Aa! Ah! Allah. Bir dakika. Of arkadaşlar, hemen geliyoruz. Üçgen pumpkin. Kare dragon fruit. Şemsiye apple. Ee, kalp kaktüs. Şemsiye e, tomato şemsiye. Tek sen kaldın melon. Din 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 dan dan din din. Allah, bu ne ya? Ya ya bu ne? Ya bu ne? Ya üçgen. Üçgen çıktı öyle. Kaç. Ben niye en sonum? Çünkü en son oyuncusun sen. Of ya. Aa. Yapma melon ya. Pardon ya, hemen kızıyor. Aa kafam. Öndeki asker de hiç konuşmuyorsun ha bak. Allah'ım neyse. O zaman oyun daha durun lan, atmadım ben. Ondan oyunumuz başlasın. <laughs> Hadi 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 yavrum. İşte bu be, işte bu be, işte bu be. Alın bakın. Alın bakın yaptım. İyi alın bakın yaptım. Yaptım. Bakın yaptım. Aferin sana. Oley. Nam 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 nam. Yiyeceğim bunu. Yiyeceğim. Nam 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 nam. Ah. Kaçın. Ha ben geçtim ben geçtim. Oley. Ara geçtim melon. Allah. Gitti asker gitti. Pardon. Ah, ah gittim acıyor. Neyse. Oh my god baby. Tamam. Of of. Şöyle cet. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar onlara gelmesin diye duvar ördük. Aa! Oyuncu üç yüz seksen bir. Elendi. <coughs> Aa. <coughs> Pardon. Ben ne almıştım? Kalp almıştım ben değil mi ya? Of of. Neyse. Şöyle çözümün kapı. Czzz, hadi. Hadi. <laughs> Ya yeter. Ding dang ding dang ding. Ne olur benim şans. Bir şans daha. Ah.
Oh. Oyuncu seksen bir elendi. Bu nedir lan? Bak yapıyorum, yapıyorum şemsiye ben ya, of. Hadi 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 yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Hmm, hadi. Hadi hadi olacak, olacak, olacak. Gelmeyin bakmayın, oldu oldu. Aa. Oyuncu seksen iki. Elendi. Lan duvara gitti. Oo. Ben ne karı çıkmıştı değil mi ya? Evet. Karı kolay, karı kolay hadi. Hmm, hadi bismillah şöyle ve şöyle ve şöyle. Kolaydı, kolaydı. Oley, oley çıkarttım, çıkarttım. Bakın. Geçebilirsin. Oley ya. Aa! Ölen kim, ölen kim, ölen kim? Ölmedi o, kazandı. Sadece birazcık trafik kazası geçiyor. Bu trafik kazası mı? Adam düşüp bayılmış işte ya. Of, trafik kazası diyorlar ya. Arkadaşlar interneti kapatmayı O yüzden reklam girdi.
Hey doctor, we need you to keep this man alive. Clean the damaged organs and restore their vascularity.
Arkadaşlar interneti kapatmayı unutmuşum. O yüzden e, reklam girdi. O zaman videomuza devam edelim. Ay. Aa. Ne oldu? Nasıl geçti? Görmen lazımdı. Bir sürü silah sesleri geldi ya. Oğlum gördün zaten. Sen ne yaptın yani kadar ben yedim. Afiyet olsun. Şekerim. Sağ ol. Şimdi sıra gelmez. Üçgen mi sende? Üçgen ya. Hadi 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 yaparım. Cız, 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 ça. Hayır, hayır. Yapabildim mi? Ne olur bir şans daha. Lütfen kendimi toparlamaya başladım. Çorabımı ters taktım. Lütfen, lütfen. Noel'i kutlayamadık. Bu arada arkadaşlar Noel demişken herkesin yılbaşı kutlusu. Herkesin yılbaşını gönülden kutluyorum. O zaman devam edelim. Çorabımı ters takmıştım. Abi, abi yılbaşı kutla. Aa! Oyuncu yüz seksen iki. Elendi. Olmaz. Ya bu oyun neden bu kadar acımasız ya Melon? Evet Dragon Fruit tam tamına bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört kişi ölmüş.
Sizi tebrik ediyorum. Bizi tebrik etme, anladın mı? Tebrik etme. Sizi tebrik ediyorum. Melon iki oyundan da geçmeyi başardın. Kıl payı kurtuldum ben onun oyunlardan. Kıl payı kurtuldum. Sizi var ya şimdi bıçaklamaya geleceğim. Yemin ederim artık. Ha işte böyle korkarsın ben de kork- Tamam. Atıyorum. Yavaşça. Attım. Sinirlerimi bozma benim. Of tamam tamam. Gelin benimle. Ne oluyor ya? Of gene nereye gidiyoruz ya? Oyun salonuna geleceksiniz. Ha para ödülü, para ödülü. Evet şimdi size para ödülünü açıklayacağım. Dragon Fruit. Yani oyuncu seksen. Efendim, efendim, efendim. Artık şeyini bırakabilirsin. Ama bu kurabiye çok güzel. Bırak dedim sana. Of tamam bırakıyorum, al. Al bıraktım. Kurabiyen. Şimdi gelen parayla açıklıyorum. Gelen para normalde yeşil ışık kırmızı ışık alan oyundan sekiz milyar won. Şimdi yükseliyor. Gerçekten mi? Yükseliyor. Dit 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 dit. sekiz ile sekizi çarptığımızda on altı ediyorsa kumbaramızda on altı milyar won var. Ne bakıyorsunuz işte? on altı milyar won. Evet, niye şaşırdın? Dragon Fruit. Bari bir şey söylemek istiyorum. Kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Söyle, ne oldu? Ben Dragon Fruit'i öldürüp para kazanabilir miyiz? Evet. Bıçağınızı çekip Dragon Fruit'i öldürebilirsiniz. Bu serbest. Tamam, öldüreceğim. Ne konuştunuz siz orada? Hiçbir şey ya. Hiçbir şey. Ne oldu? Konuşmadık hiçbir şey. Tamam tamam ya. Of. Sanki ne yapacaksınız bana? Ne oluyor ya? Melon ne oluyor? Melon. Melon o bıçak ne? Üzgünüm Dragon Fruit. Bu parayı ben kazanmam lazım. Aa Melon ne yapıyorsun? Üzgünüm. Bu parayı ben kazanacağım. Bu para benim hayatımı değiştirebilir. Asker yardım et. Aa.
Hani biz beraber... Ne yapıyorsun sen? Üzgünüm Dragon Fruit ama onu ben kazanacağım. Aa, bu muydu? Bir para için mi? Bu para benim hayatımı değiştirebilir. Vay be. Demek ki böyle olduk ha. Vay be ya. Bu ne oldu? Kes sesini diyorum sana. Kes sesini. Oh. Dragon Fruit'ten gelen para yükleniyor. Dit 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 dit.
on beş saniyede telefonunu yenile.
Allah
Gir Hepsi Burada'ya seç almak istediğin telefonu. Gir
Arkadaşlar e, reklam
telefonu indirime gel. Kapına hepsi jet kuryesi.
Hadi bakalım.
Versin yenisini.
Şimdi reklamı bir güzel yaptıktan sonra devam ediyoruz. Oo. Ding dong ding dong ding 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 ding. Üzgünüm Dragon Fruit. Dragon Fruit elendi. Oh. Oh. Tek sen kaldın bu oyunda. Neden konuşmuyorsun? Sizin kim olduğunuzu ve nasıl bu kadar acımasız olduğunuzu ya. Ben onu öldürmüş olabilirim ama siz daha fazla kişi öldürdünüz. Nasıl bu kadar acımasız oldurduğunuz, olduğunuzu en son oyunda öğreneceğim. Bana bir daha bıçak çekmeye kalkarsan seni vururum. Oh! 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 Tamam tamam ya. Şimdi geç yatağına ve uyu. Of tamam, ikinci oyun ne zaman başlayacak? Ben nereden bileyim? İkinci oyun sonra başlayacak işte. Of tamam.